Evet arkadaşlar, diğer sorumuz Kur'an kıssalarının özellikleri nelerdir? Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz içinde dediğimiz gibi tarihi bilgiler, kıssalar var. Ancak Kur'an-ı Kerim'in tarih anlatısı bizim bugünkü günümüz tarih anlatısından, tarih ilminden çok tamamen farklı. Niye? Günümüz tarih anlayışı, tarih ilmi ne yapar? Tarihi özellikle krallar, savaşlar üzerinden okur. İşte falanca kral, padişah şu tarihte işte padişah oldu, şurayı, şu savaşı kazandı, şu savaşı kaybetti, işte ondan sonra falanca geçti diye kişiler zaman ve tarih, zaman bilgisi, mekan bilgisi ve kişi bilgisi üzerinden yürür. Kur'an kıssalarında ise müphemat konusunda da biz bunu görmüştük. Kur'an kıssalarında ise zaman bilgisi, coğrafya bilgisi, hatta kişi bilgisi, peygamber isimleri hariç kişi bilgileri de, isimleri de müphem bırakılmıştır. İsim belirtilmemiştir. Dolayısıyla Kur'an kıssasının arkadaşlar özelliklerinden birini bunu söyleyebiliriz. Normal tarih ilmi değişen şeylerden bahseder. Sürekli değişen şeylerden, kral değişiyor, savaşı kim kazandı, nerede kazandı, hep bunlar üzerine odaklanır. Kur'an kıssalarında ise değişmeyen şeyler vardır. Tarih değişen şeylere odaklanır. Tarih ilmi, Kur'an tarihi ise değişmeyen, hiçbir dönemde değişmeyen. Biz Hazreti Nuh kavmini okuduğumuzda, onun kıssasını okuduğumuzda, oradaki mele ve müstezaf kavgasını gördüğümüzde, günümüzde de bu farklı sosyal statüdeki çatışmaları, izlerini görebiliyoruz. Örneğin Medyen kavminde ticarette, ölçüde, tartıda hile yapanlar bugünün de sorunu. Lut kavmi, işte eşcinsellik bugünün de sorunu. Dolayısıyla Kur'an kıssalarında anlatılan bütün o kıssalarda evrensel olan, değişmeyen üzerine odaklanıyor Kur'an-ı Kerim. Evrensel olduğu için günümüze hitap edebilmesi için. O yüzden Kur'an-ı Kerim müphemdir. Bunları müphem bırakıyor. Çünkü değişmeyen şeylere odaklanıyor normal tarih ilminin dışında. Kur'an-ı Kerim'in diğer bir özelliği, kıssalar Kur'an-ı Kerim'de bir bütün olarak anlatılmaz. Yusuf kıssası hariç. Yusuf kıssası baştan sona kronolojik olarak anlatılır ama Kur'an, diğer peygamber kıssaları farklı yerlerde gerektiği kadar farklı açılardan yer alır. Kur'an kıssalarının bu açıdan diğer bir özelliği olarak Arapların bildiği kavimlerden bahsetmesini, peygamberlerden bahsetmesini söyleyebiliriz. Bu da önemli bir nokta. Yani Kur'an-ı Kerim'de anlatılan Ad kavmi, Semud kavmi, işte Nuh kavmi olsun, bütün bu kıssalar Arapların tamamen tabii ki elbette ayrıntılarını bilmiyorlar ama duydukları, aşina oldukları kavimleri anlatıyor. Bu konu şeyle de alakalı mesela. Kur'an işte bütün peygamberler Orta Doğu'ya mı geldi? Hayır, Orta Doğu'ya gelmedi. Kur'an-ı Kerim'de hikayeleri anlatılmayan çok peygamber olduğu Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde anlatılıyor. Minhum men kasasna aleyke ve minhum men lem naksus aleyke. Dolayısıyla peki neden O peygamberlerden, o toplumlardan bahsediyor? Çünkü insan ancak kendisine yakın olan olaylardan etkilenir. Yani biz burada Türkiye olarak Türkiye'de bir sel olduğunda, deprem olduğunda bunu günlerce konuşuruz, aylarca konuşuruz. Gündemimiz bu olur, bundan etkilenir. Ama dünyanın öbür tarafındaki diyelim ki bir felaket bizi ancak 3 dakika, 5 dakika, bir gün bizi meşgul edebilir. Dolayısıyla insanlar yakınlarında olan bildikleri şeylerden etkilendiği için atıyorum İtalya'daki Pompei, işte oradaki şehrin kül olması, oradaki lavların, insanların taşlaşması, Kur'an-ı Kerim bundan bahsetmez. Çünkü Mekkelilerin İtalya'daki Pompei şehrinden haberi yok. Dolayısıyla etki gücü de az olacağı için bunlardan değil, Arapların bildiği, aşina olduğu toplumlardan, kendi coğrafyalarına yakın olup oralarda helak edilmiş kavimlerden bahseder Kur'an-ı Kerim. Evet, Kur'an-ı Kerim kıssalarıyla alakalı söyleyeceklerimiz bu kadar. Görüşmek üzere inşallah. Selamünaleyküm.